Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün Garry's Mod oynuyoruz. Ne zamandır videosunu çekemedim. Kusura bakmayın. Ben nasıl? Tamam, bunu. Şimdi ben tek girdim oyuna. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum. Kusura bakmayın. Şöyle bir etrafa bir saklanacağız mı? Ne olacak anlamadım ki. Biz neyiz şu an? Ha, biz adamız, tamam. Biz şimdi küçük yer, kılık değiştirmiş insanları bulmamız lazım. Zaten illaki oyunu biliyorsunuzdur. Şu kapıyı kapayım. Bir dakika. Kaç kişi var karşıda? Uf, bayağı varmış. Sensitivi çok fazla. Ayarlayamıyorum çünkü ayarlar gözükmüyor. Şöyle bir etrafa bakınalım. Haritada kocaman. Aha, orada bir şey mi gördüm? Bir gidelim bakalım. Şuralara bir bakalım. Aa, bunlardan bunları bir itelim. Aha. Yok, adam değilmiş. Şunlara bir bakalım. Tamam, bunlar da değilmiş. Tamam. Bir gidelim bakalım. Oyunun sesi yok. Neden yok? Ben de bir çözemedim. Bir sonraki videoda ayarlarız umarım. Sesim duyulsun yeter şu anda. Arkaya bir şeyler eklemeye çalışırım. Telif olmayacak şekilde. Ondan sonracığıma şu an ne yapıyoruz mesela? Bunlar bir şeylere basıyor mesela. Bir bakalım buralara. E yapalım. Bir adam bulsak en azından rahatlayacağız da. Şuralara E basalım. Şu evlerin içine bakalım. Belki aha, burayı dağıtmışlar bak. Bakalım şuraya E basalım. Bas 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 bas. İnşallah tuş sesi falan gelmiyordur. Ayarladım da onları. Benim ses de iyidir umarım. Biraz daha sesli konuşayım da. Biraz bizimkiler de uyuyor biraz. Ona göre iki sesi de bir ayarlamaya çalışıyorum. Şuraları bir dağıtalım. Tamam. At abi bunu. Ben niye buraya çıkamıyorum?
Bak buralarda bu insan mı? Yok. Kaç kişi hayatta şu an? Herkes saklanmış. Sadece biri kova... Aha bu mu? Şunlara bir bakalım. Şu at gitsin ya şunu. Elime yapışıp durdu. Bunların içinde olamaz zaten diye düşünüyorum. 85 canım kaldı. Şuralara bir tıklayalım. Şunların içine basak. Şuralara bakalım. Adamlar bir şey konuşuyor ama duyamıyorum onları ya. Bakayım. Buldular mı bunlar? Aa bak görünmez olmuş herhalde. Şöyle bir ileri gidelim. Haritayı gezelim en azından. Aa gidemiyoruz da daha. Bu ne yapıyor burada? Oyun mu bitmiş? Şeyler görünmezler kazandı. Ay, görünmez nereden çıktı? Kılık değiştirenler kazandı. Harita mı değiştiriyoruz? Restoran diyelim. Biz de restoran diyelim. Bakalım. Hızlı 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 hızlı. Hadi. Tamam ben de seçtim hadi. Seç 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 seç. O kazandı. Tamam. İnşallah bizi uzun sürdürmez. Açılır hızlıca. Açılsın. Açılsana oğlum. İnşallah videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenirseniz daha çok Garry's Mod gelir. Ama bu neye basacağız lan? Şu an geçemiyoruz. Yükleniyor şu anda. Hı. Yüklendi. Pops olacağım bu sefer. Kılık değiştirmek istiyorum.
Ondan sonracığıma yarın büyük ihtimal canlı yayında Outlast videosu çekeceğim gece. Gelirseniz eğleniriz. Gülmek, eğlenmek isterseniz açıklama kısmına koyarım linki. Videoları da hani beğendiğiniz videoları da paylaşarak daha çok kişi görmesini de sağlayabilirsiniz. Buradan bir küçük bir şey olalım. Bu ne lan? 17 saniye var bak. 17 saniye. 17 saniye. 12. Şuraya 3 2 diyor. Lan ölüyorum. Çok yavaşım. Abi bu ne şans. Oha adama bak. Adam kutu olmuş bildiğin. Kaçamadık bile ya. Çok kötüydük. Aa geliyorlar. Yakalanır ha. O pompalıyla sıktılar adamı. Lan niye hareket ediyorsun? Oo yok olmadı lan. Bak bak bak, ninja yapıyor ninja. Bak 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 bak, hareketlere bak lan. Uf. Adam oyuncu beyler. Dalga geçiyor lan. Dönüşecek bir şey mi bulamıyor? Ne yapıyor anlamadım. Ha buradan da bakabiliyor musunuz? Bakın. Bu adam o buralara varmış. Aslında buralara bulabilirsek saklanabiliriz. Güzelmiş. Kim nereden giriliyor? Şuradan girecek de nasıl çıkacağız oraya? Uf, burada da silahlar milahlar var lan. Bakalım şuradan beri. Giriş miriş var mı ki? Buradan çıkmıyor. Aha buradan, tamam. Buradan gideceğiz. Aa, buradan buraya atlayacağız. Buradan buraya, tamam. Tamamdır, bulduk. 2 dakika kaldı. 2 dakika sonra şey yapacağız. Devam edecek.
Burayı montajlayabilirsem hızlıca atlatırım da. Montajlayamazsam kusura bakmayın. 1 dakika 51 saniyesi kaldı. Burada cips reklamlar var baksana. Oha. Oha, adam sandım ha. Kaç kişi hayatta şu an? Herhalde 2 kişi kaldı. Ne oldu? Ha yok. Birinci round yazıyor. Hadi hadi hadi, 1 dakika 13 saniye kaldı hadi. Şöyle bir gezelim. Şuralarda ne varmış? Şuna bakalım. Güzel. Bir bakayım haritaya yukarıdan beri nasıl gözüküyor. Vay güzel. Sizde de Garry's Mod varsa beyler hani yorum olarak yazın. Hani oyunlara davet edebilirim. Sizlerle de oynayıp video vesaire çekebiliriz. İzleyicilerle. 25 saniye kaldı. Sıkıldınız mı bilmiyorum da. Ben biraz üşendim, sıkıldım gibi. Ama sizler için videoyu bekledim yani. Hani video çekmek için. Gece saat şu an 1:57 geçiyor. Sahur yapacağım. O yüzden hemen videoyu çekeyim de yükleyeyim dedim sizler için. Anda başlıyor ikinci round. Başlasın. Bitince videoyu bitiririz. 26, 25, 24. Hadi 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 hadi. 18 saniye, 17 saniye. Hadi be. 10 saniye. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Videoları tek mi çekeyim beyler, yoksa yanımda arkadaş olsun mu? Siz nasıl derseniz ona göre şey yapacağım. Daha çok videolarda olacak dediğiniz gibi.
Şimdi bulacağız. Bulabilirsek. Lan geçemiyorum. Bu buga girdim sandım ha. Şuraları bir itelim. Şuralara bir bakalım. Çıkalım yukarı. Bir tane adam bulsak öldürsek ne güzel olur ha. Ama bu gerçek mi? Düşman değilmiş. Bak burada bir hareket etti. Burada değil. Nerede, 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 nerede? Birini gördüm de nerede gitti bilmiyorum. Şuralara bir bakalım. Şu CT'deyken daha zor ya. Yapamıyorum. Abi yapamıyorum Rıza baba. Nerede, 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 nerede? Şuraları tıkla, şuraları tıkla. Dışarı çıkalım. Bak, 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 bak. Orada bir şeyler oldu. Biri ateş etti. Kim lan o? 60 canım kaldı lan. 55 canım kaldı. Şuraya giriliyor mu lan? Girelim. Oha, aşağı düştük bildiğin. Bakalım buralara. Hiç mi yoksun? Aa, bunu yık bakalım. Gel abi, bununla gidelim bakayım. Çık gitsene oğlum. Aa, gene aynı yere gelmişiz lan.
Burada ne yapıyorsun hacı? Ne yapıyorsun? Baba vuruyor ya. Olduğu yerde duruyor adam. Kaç saattir orada bekliyordur Allah bilir ha. Aa, ben niye düşünmedim lan? Şurada olabilir mi? Nereden çıkıyordu? Aa, oradan mı çık? Bak şu buralarda olabilir. Şunu bir aşağı atalım. Bakayım hareket eden. Kim lan o? Biri sıkmaya başladı. Geliyor mu abi? Şurada. Allah, aşağı düştük lan. Eğilelim abi. Tamam. Buralarda olabilir mi ki? Buralarda olamaz herhalde. Şuralara bakalım. Ups, Pups bin almış. Tüh. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Ya da bir el daha mı oynasam, 30 saniye diyor da. Hadi oynayalım ya. Oynayalım. 2'ye 2 olsun. 2 onda 2 bunda. Bu sefer saklanacağım bir şey. Aa, şu an saklanabiliyorum. Ama bu olmaz. Ha, buga girdim. Arabayı seçtim. Buga girdim. Lanet olsun. Seçemiyoruz. Seçecek bir şey yok. Anında sıçtık. Öldük büyük ihtimalle. Bari şöyle duralım da çaktırmayalım. Çaktırmayalım abi, böyle duralım. İnşallah bulamaz. Çaktırma. Beyler sessiz olun. Çaktırmadan abi böyle kendimizi... Allah yanımda vuruyor. Vurma vurma. Vay şerefsiz ya. Adamlar buldu direkt ya. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.